Evet gençler, herkese merhabalar. Ses bilgisi uygulaması son dersimizle beraberiz. Son dersimizde Ö S Y M'nin iki bin on dokuzdan yirmi bir yılına kadar üniversite hazırlık sınavına sor, kadar sormuş olduğu bu kelimeleri, daha doğrusu sorgulamış olduğu bu kelimeleri ses bilgisi yönünden inceleyip dersimizi sonlandıracağız. En son sahiptir kelimesinde kalmıştık. Sahiptir kelimesinden devam ediyoruz. Şimdi sahiptir kelimesi, bakın sahip kök, tir, ek. Tamam. Peki, şimdi büyük ünlüye uyuyor mu bakalım. A, I. E büyük ünlüye uymadı. O zaman büyük ünlüye uymadıysa küçük ünlüyü aramama gerek var mı? Yok. Doğrudan ses olayına bakalım. Sahip kök. Zaten yabancı kökenli bir kök. Tir. Şimdi bizim eklerimiz genelde yumuşak ünlüsüzle başlamıyor muydu? O zaman ekim benim dir değil mi normalde? Evet. Buradaki P ne yapmış? Şuradaki D'yi kendisine benzeyen T'ye dönüştürmüş. Onun için fıstıkçı şahap kuralından dolayı burası ne olacak? Ünsüz sertleşmesi olacak. Birinci olayımız bu. Geldik ikinci olayımıza. Beklermişçesine. Bakalım. Şimdi E var, E var, I var. Evet, E ve I var sadece. O zaman büyük ünlüye uydu mu? Uydu. Hepsi ince. Peki küçük ünlüye uydu mu? E'den sonra E, E'den sonra I, I'den sonra E, E'den sonra I, I'den sonra E. Yani şu dizilime baktığınız zaman ard arda, ard arda, ard arda. E bu duruma göre de A, E, I, I'den sonra A, E, I, I gelebilir kuralına uyduğu için küçük ünlüye de uydu. Peki ses olaylarımız neler? Şimdi ses olayını bulmak için şöyle bir ayıralım. Bekle, bekler, miş, cesine. Şimdi bakın ek kök ayrımı bu. Beklemek isim fiil kök. R geniş zaman, miş geniş zamanın rivayeti, cesine de zarf fiil eki. Şimdi bakın buradaki tek ses olayımız o zaman ne? Dikkat. Şuradaki cesinedeki C'nin şuradaki Ş ile benzeşmesi. Yani Ş'nin C'yi Ç'ye dönüştürmesi. O zaman yine ünsüz benzeşmesi mi var? Evet. Buradaki çoğu insan şeye gitti. İşte buradaki i'nin düşmesinden dolayı ün düşmesi ama ben demiştim ki herhangi bir ses olayı yoksa i düşmesini alırsın. İ düşmesi jokerdir. O yüzden burada casına çesine olduğu için, cesine çesine olduğu için e, ilk buna bakacaktık ve olayımız bu şekilde ortaya çıkacaktı.
Geldik diğer bir kelimemize. Kelimemiz yaşıyorum kelimesi. Şimdi zaten yor burada bakın dikkat, uyum bozuyor mu bozmuyor mu buna dikkat edeceğiz şimdi. Her yor bozmuyor ya. E şimdi A kalın, I, O, U. E hepsi kalın. Kalınlık incelik uyumunu bozmadı. Büyük ünlüye uydu. Ama yor bakın neyi bozuyor. Şimdi A'dan sonra I gelebilir de I'dan sonra O gelebiliyor mu? Hayır. O zaman küçük ünlüyü bozdu. Bu da yine güzel bir kelime. Büyük ünlüye uyup küçük ünlüye uymayan e, nadir kelimelerden bir tanesi. Peki ses olayımız ne? Şimdi bak. Şurayı bir silgiyle siliverelim. Evet. Şimdi yaşamak benim köküm değil mi? Normalde eylem kök yaşamak. Buradaki yor ne yapmış? Bakın şuradaki A'yı daraltmış. O zaman yorun daraltıcı etkisinden dolayı bir ünlü daralması var mı? Evet. Başka bir ses olayımız da yok zaten devamında. Bu kelimemiz de bu şekilde. Geldik diğer kelimemiz nasıl'a. Nasıl kelimesi daha önceki yıllarda karşımıza çıkmıştı. Şimdi öncelikle ikisi de kalın olduğu için büyük ünlüye uydu. A'dan sonra I gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Peki nasıl kelimesinin olayı neydi bir hatırlayalım. Şuraya bir yazalım. Ne asıldan geliyordu? Ne asıldan geldiği için şuradaki E normalde aşınıyordu. Ünlü aşınması. Ama Ö S Y M ünlü aşınması kavramını kullanmadığı için buna ünlü düşmesi diyordu. Yani demişti ki ünlü aşınmasını genelde kaynaklar kullanır. Ama kaynaklardan büyük ne var? Bir Ö S Y M var. Kaynaklardan. Daha doğrusu kaynaklar küçüktür diyeceğiz. Ha. Kaynaklar küçüktür Ö S Y M'den. O zaman Ö S Y M ünlü düşmesi diyorsa baba kim? Ö S Y M. O zaman ünlü düşmesi diyeceğiz. O zaman olayımız ne? Ünlü düşmesi. Bu da bu şekilde. Geldik bir sonraki olayımıza. Bitti kelimesi. Şimdi kök bitmek. Sonra normalde bir ekim D'ydı. Bu kökteki T ne yaptı? D'yi T yaptı. Yani D T sertleşmesi meydana getirdi. Onun için ünsüz sertleşmesi diyoruz veya benzeşmesi diyoruz. İkisinde de ince ünlü olduğu için büyük ünlüye de uydu. İ'den sonra İ gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Bir sonraki kelimemiz başladığında kelimesi. Hepsi kalın ünlü olduğu için büyük ünlüye uydu. A'dan sonra I, I'dan sonra A gelme durumunda mümkün olduğu için küçük ünlüye de uydu. Peki buradaki olaylarımız ne? Şimdi bunu tekrar şöyle ayıralım. Başla, Dık, I, N, D, A. Evet. E kök ayrımı böyle. Bakın şurada bir olay yok. Şurada bir olay var. Bakın dık. Şuradaki I ne yapmış? Şuradaki K'yi yumuşak G'ye döndürmüş. Demek ki bir ünsüz yumuşaması var mı? Var. Birinci olayım bu. Bunu bir yazayım. Ünsüz yumuşaması var. Devamına baktığım zaman şuradaki bakın I ile D arasında ne var? N kaynaştırma var. O zaman şu N de I ile D'yi kaynaştıran bir ses. Kaynaştırma ses. O zaman iki tane ses olayım ortaya çıkmış oldu. Bu kelimemiz de bu şekilde. Bir sonraki kelimemiz bıkkın. Şimdi her ikisi de kalın ses, büyük ünlüye uyar. I'dan sonra I gelebilir, küçük ünlüye uyar. Ekimin orijinal şekli gındır. Ama kökteki K bu G'yi ne yapar? K'ye dönüştürür. Yani kendisine benzetir. Onun için ünsüz benzeşmesi vardır. Ya da sertleşme. Benzeşme, sertleşme aynı şeydi. Bu kelimemiz de bu şekilde arkadaşlar. Geldik bir sonraki kelimemize. Kelimemiz bitmiyor kelimesi. Şimdi bak, i ince, i ince, yor ne yaptı? Kalınlaştırıp uyum bozdu. O zaman büyük ünlü uyumu bozdu. Küçüğe bakmaya gerek yok. Peki normalde kelimenin kökü bitmiyor değil mi? Bitmemek, yani bitmemek olumsuz kök. O zaman bu bitmemeye ne gelmiş? Yor gelmiş. E yoru iyor yapmış. Yani e'yi i'ye daraltmış. O zaman bir ünlü daralması olayımız söz konusu olacak. Geldik son kelimemiz olan ağzımda kelimesine. Şimdi ağzımda kelimesine baktığım zaman bütün ünlüler kalın, büyük ünlüye uyar. A'dan sonra I, I'dan sonra A gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Peki ses olayları. Onu da ayrımını şöyle yazalım. Ağız, ım, da. Şimdi bak, ağız kelimesi ünlüyle başlayan bir ek almış, çekim eki almış. Çekim eki alarak bunu düşürmüş. Bakın yapım eki varsa türetilirken ünlü kaybı diyorum. Ama çekim eki alırsa, yani dar ünlüyle başlayan ek alıp kökteki dar ünlüyü düşürürse ünlü düşmesi oluyor. Yani türetilirken ünlü kaybı diye bir şey yok. O sadece yapım ekleri için geçerli bir şey. Ünlü düşmemiz var. Zaten başka da şu arada herhangi bir ses olayımız yok gençler. Evet, son kelimemizle beraber Ö S Y M ses bilgisi e, uygulamasını tamamladık.
Evet arkadaşlar, toplamda son üç derstir, yani Ö S Y M kelimesi incelediğimiz dersleri sayarsak kırk beş tane Ö S Y M kelimesini ses bilgisi açısından incelemişiz. Ona yakın bir sayıda da ben kendi kelimelerimi inceledim sizin için. Şimdi şurada bir açıklama yapmak istiyorum. Mesela iki bin yirmi birde oldukça fazla kelime var. Bunun sebebi ne? Yani Ö S Y M bu kadar kelimeyi cidden sordu mu? Önce onu bir açıklayayım size. Şu kelimeler aslında Ö S Y M'nin birebir sorduğu bir kelime değil. Yani Ö S Y M metin verdi, bir şiir verdi. Yukarıdaki şiirde hangi ses olayı yoktur diye sordu. O zaman buradaki ses olaylarını bulmamız lazım mantığından yola çıkarak oradaki ses olayı bulunan bütün kelimeleri ben ne yaptım? Bir araya derledim. Yani aslında benzeşme, sertleşme, benzeşme üç tane bulduk ya. Aslında bir tanesi şıklara eleniyor. Yani diğer ikisini bulmaya gerek yok gibi bir mantık var. Onun için iki bin yirmi birde bu kadar çok kelime olmasının sebebi bu. Yani metinde çok fazla ses olayı bulunan kelime vardı. Bu yüzden bunları ayıklayıp sizlere sunmak istedim. Evet, Ö S Y M sözcükleriyle ses bilgisi uygulaması ile beraber ses bilgisi konusunu tamamen bitirmiş olduk. Öncelikle yapmanız gereken şey artık bunlarla ilgili soru çözümüne başlamak. Aynı zamanda sözcükte yapı uygulaması gibi ben yine bu uygulamanın çalışma kağıdını bu videolara ekleyeceğim. Siz eklemiş olduğum bu çalışma kağıdından, e, ses olaylarını ve büyük ünlü küçük ünlüye uyup uymama durumlarını kendiniz yapın. Sonra cevaplarınızı bu çözüm videolarından kontrol etmiş olun. Bu sizin için çok faydalı bir çalışma olacak ses bilgisi açısından. O şekilde bir uygulama dersimizin daha sonuna gelmiş olduk. Bu arada, e, şunu da söyleyeyim. Şimdi Hakan Hoca Türkçe diye bir Instagram sayfam var. Öncelikle bunu bir takip etmenizi istiyorum. Bu sayfamda da konuyla ilgili, yani sınavlarla alakalı notlar ve görseller var, bulabilirsiniz. Sonrasında izlemiş olduğunuz bu YouTube kanalındaki diğer videolara şuradan ulaşabilirsiniz. Bir bakın bakalım ne çekmişiz, ne yapmışız. Ve yukarıdaki sekmeden de abone ol butonuna basmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.